Sırada dünyada ve Türkiye'de yükselen trendlerden derlediğimiz moda turu var. Bakın geçtiğimiz haftaya damga vuran moda olaylarında neler oldu?
Yıla damga vuracak renkler, stilinizin vazgeçilmezi olacak aksesuarlar ve kendi modasını yaratan stil ikonları. İşte geçtiğimiz haftaya damga vuran trendler. Dünya Moda Birliği beklenen açıklamayı sonunda yaptı. Bu yılın rengi mercan tonları olarak belirlendi. Evlerde, iş yerlerinde, kıyafetlerde, makyajlarda, hatta saçlarda bile bu yıl mercan rengini sık sık göreceğiz. Moda Birliği'nin açıklamasının hemen ardından Kraliçe Elizabeth mercan rengi takımıyla boy gösterdi. Hollywood ünlüleri ise gardıroplarını renklendirmeye başladı bile. Topuklu ayakkabıları stilinin vazgeçilmez bir parçası haline getiren hanımlar dikkat! Çünkü aldığınız hasar tahminlerinizin çok üzerinde. 2019 yılıyla birlikte geri dönen yüksek topuklu ayakkabıların bilek sinirlerine zarar verdiği, hatta felce dahi neden olabileceği ortaya çıktı. Tüm bunlara rağmen şıklığımdan ödün vermem diyenlerdenseniz uzmanların bir uyarısı var. Topuklu ayakkabı en çok 3 saat giyilmeli. Çünkü zaman uzadıkça sinir sıkışması riski de artıyor. Son Moda'nın bu hafta stilini mercek altına aldığı moda ikonu Baddie Winkle. Tam 90 yaşında ama zihin olarak yaşının çok ötesinde, stil olaraksa bir hayli gerisinde. O tam bir süper babaanne. Pek çok yaşıtının aksine Baddie Winkle tam bir çılgın. Pullu, taşlı kıyafetleri, renkli yaşamı, ağır makyajı ve havalı saçlarıyla dikkatleri her daim üzerine çekmeyi başarıyor. Gençlere taş çıkaran tarzıyla sosyal medyada bir fenomene dönüşen süper babaanne, tek amacının biraz daha renkli yaşamak olduğunu söylüyor ve bunu da stiliyle net bir biçimde belli ediyor.